Jaluzi perde denilince akla ilk gelen marka ve jaluzi perdeyi Türkiye'ye, tüm dünyaya sevdiren marka Tekstor'un katkıları ile fuar turumuza devam ediyoruz. Bizim için, dünya için çok önemli bir markanın standındayız. Evet, Nakış Metal'in standındayız. Nakış Metal'in fabrika müdürü Sayın Serkan İpek yanımızda. Serkan Bey'e sorularımız var. Nakış Metal'i bilmeyenlere daha yakından tanıtmak üzere. Efendim merhabalar, hayırlı fuarlar.
Teşekkür ederiz. Standımıza hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Teşekkür ediyorum.
Ee, tesisimiz İstanbul Avcılar'da sekiz bin metrekare açık, dört bin metrekare kapalı. Ee, içerisinde bir adet beş buçuk inç çap yüz kırk bilet basan bir presimiz mevcut. Ee, Nakış Metal biliyorsunuz ki elli beş yıl önce kurulmuş. E, o yıllarda, e, bir elin parmaklarını geçmezken e, alüminyum ekstrüzyon tesisi Nakış Metal vizyoner bir yaklaşımla, e, o yılda alüminyum sektörüne giriyor ve perdede, e, ilklerinden oluyor. İlk ray basarak başlıyorlar. Daha sonrasındaki tüm perde grubunda jalüzisinden, e, ahşabına, e, zebrasından storuna kadar birçok ürün kalemiyle, e, günümüze geldi.
Ve gerçekten Türkiye'nin en büyük markası alüminyum ayağında. Evet, fabrikaya gidelim. Fuarda zaten çok yoruldunuz. Evet. Şöyle bir sizinle fabrikada soluklanalım. Ee, fabrika aylık kaç ton üretir? Bu üretimin nerelere pazarlar? Bu üretimde bayilerine şartları nelerdir? Siz sonuçta fabrikanın müdürüsünüz. O fabrikaya en hakim olan kişi de sizsiniz. Bize fabrikadan hangi haberleri vereceksiniz?
Brüt iki yüz elli tonluk aylık üretimimiz var. Tabii ki, e, tedarikçilerimizle, çözüm ortaklarımızla beraber, e, aylık satış miktarımız beş yüz tona yakın. E, yaklaşık kırk küsür ülkeye ihracat yapıyoruz. Avrupa, e, ağırlıklı olmak kaydıyla, e, Amerika'da, Avrupa'da birçok pazarda, e, nakış metal kalitesiyle var.
Ee, efendim şimdi bizim aklımıza hemen perde sektöründe kumaş gelir. Oysa ki siz tedarikçilerin, siz üreticilerin de hayatımızda yeri büyüktür. Mekanik perde sistemleri sizsiz olmaz. Yani bir zebra, bir stor, bir dikey perde. Bunun herhangi diğer perde gruplarında da illaki sektör mensupları bir sizin kapınızdan geçmek zorunda.
Evet.
Bu böyle maalesef.
Evet.
Dolayısıyla bu fuarda da yerinizi aldınız. Fuarın şöyle genelle bakıldığında perde, mekanik perde sistemcileri var olsa da efendim ana arter sizsiniz.
Hı hı.
Yani kalbe giden damarlar o kan sizden geçiyor.
Evet. Evet, evet. Doğru. Biz tabii ki müşterilerimizle beraber e, büyüyen bir firmayız. E, onlarla var olan bir firmayız. E, sürekli kendisini yenileyen, e, alanında uzman ekipler bulunduran, bünyesinde e, uzman mühendisler bulunduran bir firmayız. E, sürekli müşterilerimizle beraber kendimizi de yeniliyoruz. E, dediğiniz gibi bir e, ahşap jalüziden pliseye, zebrana, storuna e, birçok ürün grubuyla e, perdecilerin çözüm ortağı oluyoruz.
Evet. Ve e, bu üretimi lojistik anlamda rahatlatmak üzere de Ankara'daki deponuz şu anda faaliyette.
Evet.
Yıllar oldu zaten o depoyu siz hayata geçireli.
Doğrudur.
Siz e, aylık o depoya ne kadar ürün yolluyorsunuz şu anda?
Ankara'da neredeyse fabrikamız kadar e, ürün çeşitliliği e, hepsi var renkleriyle beraber. E, hızlı bir şekilde Ankara çevresine ve Ankara'ya hizmet verebiliyor. Biz de İstanbul'dan e, diğer Türkiye'deki tüm illere hızlı bir şekilde hizmet veriyoruz. İstanbul'da çok iddialıyız. İstanbul'da verilen siparişi e, ertesi gün e, kapıya kadar e, hızlı bir şekilde ulaştırıyoruz.
Serkan Bey, e, biliyorsunuz e, hemen insanlar aklına şu gelebilir. Yani sevkiyat çok önemli. Bu sevkiyatta nakliye paraları çok önemli. Çünkü siz ağır gramajlı işler yapıyorsunuz. Hani beş metre kumaş değil ki koltuğumuzun altına koyalım da gidelim. Tır tır, kamyon kamyon ürün çıkıyor sizden. Bu konuya çözümleri nasıl getirdiniz?
Ya burada müşterilerimizi hiçbir zaman biz mağdur etmiyoruz. Yani e, tabii ki bakıldığı zaman sipariş miktarı artık beş yüz kiloların altına kadar da e, şey yapmıyor, düşmüyor ama e, biz İstanbul'da e, üç adet kamyonumuzla, iki adet tırımızla e, hizmet veriyoruz. Yani her daim müşteri mutlaka bugün sipariş geçtiğinde yarın onun çevresinde olan E, İlla ki bir müşteriye gidiyor. Ona giderken de onu da es geçmeyip tabii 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 onu da bırakıyor.
Yolunun üzerinde onu da bırak.
Yani bu konuda bugüne kadar hiçbir müşterimiz üzülmedi. Bundan sonra da inşallah üzülmeyecekler.
Anadolu'da da mutlaka öyledir. İşte örnek veriyorum, bir kısmını Kocaeli'ye bırakır, bir kısmını gider Sivas'a bırakır.
Tabii.
Bir şekilde çözüm buluyorsunuz.
Muhakkak, muhakkak. Yani bugüne kadar hiç bununla ilgili e, herhangi bir sorun hiçbir müşterimizden yaşamadık. E, onlar bizim için değerli. E, dediğim, biraz önce de dediğim gibi onlarla da büyüyoruz. E, bizim için kıymetliler. Asla bu konuda onları mağdur etmeyiz.
Efendim şimdi fabrikada e, Ali Çokyaşar mı var sizin yanınızda, sizin başınızda?
Doğru.
Mehmet Bey e, ofiste olduğuna göre.
Doğru. Ali Bey, Sayın Ali Çokyaşar, e, bizim büyüğümüz olarak, sektörel büyüğümüz olarak, e, fabrikamızın e, yönetim kurulu başkanı olarak başımızda.
Peki şöyle de bir soru sorsam, e, ne öğrendiniz kendisinden, o büyük üstattan diyeceğim.
E, öncelikle Ali Bey'den dürüstlüğü öğrendik. E, Ali Bey çok işinde titiz bir insandır. E, titizlikle, kaliteyle nasıl iş yapılır bunları öğrendik. Müşteri memnuniyetine çok önem verir. E, kendisinden bunları öğrendik. E, çok vizyoner, e, babası da keza öyle, ilk bu firmanın temellerini atan kişi, babası da kendisi de çok vizyoner e, insanlar.
Sizi çok şanslı buluyorum. Yolunuz açık olsun diyorum. Ali Çokyaşar'ı da efendim Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin, amin.
Bu sektörün Ali Çokyaşar'a ve Ali Çokyaşar gibi birçok insana ihtiyacı var.
E, muhakkak, muhakkak.
Onlar temel mihenk taşı. Bunu bir kere bir köşeye yazalım. Efendim fuar ola diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun. Daha fazla dostlarınızdan, müşterilerinizden sizi ayırmak istemiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim görüyorsunuz tekrar ekranda dolup taşan bir e, yan bölümde e, stand var.
Sağ olun.
Efendim sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Diğer sektör mensupları Tekstor'un katkılarıyla biz fuar turumuza devam ediyoruz. Buyurun, Nakış Metal'in standından çıkıp başka bir markanın standına doğru yol alalım.